Ankara'nın bir başka önemli konusuysa memur ve memur emeklisini ilgilendiren toplu sözleşme görüşmeleri. Hatırlarsanız bu haftanın başında hükümet üçüncü teklifini sunmuştu. E, fakat Memur Sen bu teklifi de kabul etmemişti. Şimdi otuz bir Ağustos'a kadar bir süreç var. otuz bir Ağustos'a kadar uzlaşma olmazsa eğer bu süreç hakem heyetine gidecek. Peki ondan sonra ne olacak? Hakem heyetine taşındıktan sonra süreç e, nasıl ilerleyecek? Kübra Bal Ankara'da bizi bekliyor şimdi de. Yanında bir de konu olacak. Hemen döneyim, sözü onlara bırakalım. Kübra günaydın, kolay gelsin, sizi dinliyoruz.
Günaydın, teşekkürler. sekizinci dönem toplu sözleşme süreci için görüşme süreci artık tamamlandı. Ee, o artık top on bir üyesi bulunan hakem kurulunda genel olaraksa bir mutabakata varılmadı. Tabii yasaya göre otuz bir Ağustos'a kadar sürecin tamamlanması gerekiyor. Şimdi sürecin detaylarını öğreneceğiz. Yayın konuğumuz bizlerle Mali Müşavir Serkan Kumdakçı. Efendim öncelikle yayınımıza hoş geldiniz. Şimdi süreci bir baştan anlatalım mı? Neler yaşandı?
Temmuz ayının sonunda başlamıştı görüşmeler ve on dokuz Ağustos tarihi itibariyle görüşmelerin son bulduğunu söyleyebiliriz. Tabii kamu tarafının talepleri, hükümet tarafında teklifi vardı. Kamu tarafının talepleri neydi? iki bin yirmi altı yılının ilk altı ay için yüzde yirmi beş, ikinci altı ay için yüzde yirmi zam artışı, buna ilave olarak yüzde on bir refah payı ve taban ücrete yüzde on, pardon on bin lira zam. E, gelen teklif neydi? İlk teklifimiz ilk altı ay için yüzde on, ikinci altı ay için yüzde altı idi hükümet tarafından gelen teklif. Daha sonra e, bakanın açıklamasıyla Sayın Bakanımız revize ettiğini açıkladı ve yüzde on birlik bir puan artışla ilk altı ay için yüzde on bir, ikinci altı ay için de yüzde yedilik bir artış önerildi ve taban aylığa da bin lira zam önerildi. Tabii iki bin yirmi yedi yılına geçtiğimiz zaman diğer grafiğe geçelim. iki bin yirmi yedi yılında memur tarafının talebi, evet, iki bin, memur, evet, sendikalarının talebi yüzde yirmi yedi ilk altı ayda, ikinci altı ayda yüzde on beşti ve taban aylığa yedi bin beş yüz lira zamdı.
iki bin yirmi yedi içinde memur sendikaları için. Hı hı.
Ama hükümet tarafının teklifi de ilk altı ay için ve ikinci altı ay için de yüzde dört olarak kaldı. Taban aylığa da bin lira zam aynı şekilde geçerli oldu. Şimdi böyle olunca tabii biraz makas açık kaldı ve on dokuz Ağustos tarihi itibariyle görüşmelerin e, mutabakata varılmadan tamamlandığını söyleyebiliriz. Bundan sonra süreç tabii ki kamu görevlileri hakem kurulunda, sizin de bahsettiğiniz gibi. Bundan sonra üç iş günü var. üç iş günü içerisinde müracaatın yapılması gerekiyor. Hakem kuruluna eğer üçüncü iş günü müracaat yapılırsa hakem kurulu da yirmi yedi Ağustos tarihi itibariyle kararını vermiş olması gerekiyor ve sürecin de yasal olarak otuz bir Ağustos'ta tamamlanmış olması gerekiyor. Bundan sonraki süreçte hakem kurulunun çalışmalarını ve kararını bekleyip hep beraber göreceğiz.
Şimdi bir de diğer grafiğe de bakalım.
Evet.
Orada da aslında en düşük memur maaşı ne olacak eğer bu zamlar geçerli olursa?
Evet, şimdi verilen tabii verilen teklif geçerse ve bu şekilde bir e, mutabakatla açıklama yapılırsa Ne olacak? Şu anda en düşük memur maaşımız elli bin beş yüz elli lira. iki bin yirmi altı yılının ilk altı ayı için geçerli olan yüzde on birlik artış söz konusu olursa elli altı bin yüz on lira olacak. Memur emeklisi için de aynı şekilde yirmi iki bin altı yüz yetmiş lira olan en düşük memur emeklisi maaşı yirmi beş bin yüz altmış üç lira olacak. Tabii bunun üzerine bir de enflasyon farkı ekleneceğini de söylememiz gerekiyor. Bunlar sadece toplu sözleşme zamları. Memur ve memur emeklilerinin hesaplama yöntemlerinde enflasyon farkı da toplu sözleşme zammına ilave edilerek bir, bir önceki dönem verilen düşülecek ve bir sonraki dönem verilen eklenerek bir e, total bir hesaplama yöntemi var. Enflasyon zammı hariç en düşük memur ve memur emeklisi maaşlarının bu şekilde olacağını söyleyebiliriz.
Şimdi bugün Memur Sen'de sosyal medya hesapları üzerinden bir bildiri yayınladılar. Aslında zam oranında anlaşma sağlanamadı ancak hizmet kollarında uzlaşma sağlandı.
Evet, iş kolları ile ilgili bir mutabakatın yapıldığını ancak zam oranlarında bir anlaşmanın yapılmadığını, mutabakatın sağlanmadığını ben de bugün okumuş oldum. Evet, o şekilde bir durumumuz var.
Evet, çok teşekkür ederiz. Mali Müşavir Serkan Kumdakçı bizlerleydi. Artık süreç için geri sayım başladı. Yasal olarak sürecin otuz bir Ağustos'a kadar tamamlanması gerekiyor diyelim ve sözü yeniden sizlere bırakalım.